Merhaba, bugün Kafa T V'de mikrofonu anlatla Kadıköy'deyiz. Bugün Kadıköy halkının birilerine kafa göz dalmamak için kendini zor tuttuğu anılarını dinleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Çok sinirlendiğiniz ve birine kafa göz dalmamak için kendinizi zor tuttuğunuz bir anınız var mı?
Her an. Benim her an.
Valla yani benim de yaklaşık her an gibi olabiliyor yani öyle üst düzey durumlar. Özellikle Fenerbahçe'ye laf söylenince. Bunu da yazabilirsiniz.
Yazacağım, çok haklısınız.
Yayınlayabilirsiniz.
Ben genel sinirleniyorum. Çok uğraşmanıza gerek yok sinirlendirmek için. Genel sinirliyim.
Hiç öyle bir şeyim olmadı ya. Sakin bir insan.
Çok sinirlendiğiniz, birine kafa göz dalmak istediğiniz bir anınız oldu mu?
Dalarım direktman. Dalarım direktman. Hiç düşünmem o anda.
Hangi anlarda dalıyorsunuz?
Ya mesela moralimi bozduğu zaman biri direkt pataküte girişirim.
En son ne zaman giriştiniz? <laughs>
En son, en son bir hafta oldu.
Ne yaptılar da giriştiniz?
Sataştı bana durup dururken. Ondan sonra ben alttan aldım. O hala yüksek sesle devam etti. Ben de patlattım iki tokat. Tuttum saçından. O oldu yani. Bayandı. Erkeğe de yaparım aynı şekilde.
Siz mi kazandınız peki o savaşı yoksa o mu?
Ben kazandım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
O da yok.
Bu kesin vardır. Bu hepimize olmuyor mu her gün?
Ee, olmuyor ya. Ben herhalde sinir, sinirlere aldırılmış bir insanım.
Ben burada sizi sinir etsem bana böyle dalmak istemez misiniz?
Yok ya, bende pek çıkmıyor onlar.
Valla öyle anılarım o kadar fazla ki hangi birini anlatayım.
En sinirlendiğinizi.
Yani şu an hatırlamıyorum ama yani çok öyle agresif bir yapıya sahibim zaten. Devamlı sinirlenen bir yapıya sahibim.
En son ne zaman sinirlendiniz ve kendinizi tuttunuz?
En son burada sinirlendim.
Ne oldu?
Ee, çok fazla fiyat dedi. O zaman dedim kendin yap, kendin sat ucuza dedim. Şu an hemen iki dakika önce.
Çok haklısınız.
Yani el emeği bunlar çünkü.
Siz bu...
El emeğine saygıları yok insanların. O yüzden o lafı işitti ben.
Evet.
Mesela en son ne zaman oldu?
Okuldayken olmuştu.
Ne yaptılar da oldu?
Böyle tahtayı siliyordum. Bir anda böyle erkekler geldi. Oh, oh, sileyim falan filan yaptı. Ben de tamam sil ya yaptım. Sonra işte böyle bayağı bir şey yaptılar. Ya bana ben sileceğim falan diye kavgaya girmiştik.
Yok. Ya sinirleniyorum ama herhangi bir şiddette bulunma eğilimim yok yani.
Sakin birisin yani.
Bence öyleyim.
Tebrik ederim. Çok sinirlendiğiniz ve birine kafa göz dalmamak için kendinizi zor tuttuğunuz bir anınızı anlatır mısınız?
İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı.
Çok haklısınız. Kime kafa göz dalmak istersiniz?
Söylemek istemiyorum.
Böyle birine kafa göz dalmamak için kendinizi zor tuttuğunuz anlar oluyor mu?
Çok fazla olmuyor. Ne kazanırım diye düşünüp cevabının hiçbir şey olmadığını fark ettiğimde ona takılmıyorum çok fazla.
Oldu oldu.
Ne, ne zaman oldu?
Geçen gün oldu. Üç gün Falan.
Ne oldu?
Ya majo istedi bir tanesi. Sonra majo yedi, beğenmedim dedim, kafa göz daldım yani, o kadar sinirlendim. Beğenmedim deyince.
Kendinizi zor tuttuğunuz bir anı söyler misiniz? Mesela şu an bana mı dalmak istiyorsunuz? Peki, çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok sinirlendiğinizde böyle birine kafa göz dalmamak için kendinizi zor tuttuğunuz bir an.
Tutmuyorum, dalıyorum.
Dalıyorum, peki. Tebrik ederim.
Delirmemek için dalıyorum.
Öyle bir anım olmadı.
Nasıl olmadı? Çok sinirli birine benziyorsun.
Sakin bir insan.
Valla.
Gerçekten.
Helal olsun.
Çok boş muhabbet yapıyordu arkadaşlar. Ben de dedim ki burada konuşmayın. Onlar da bozuldu bayağı. Öyle, öyle.
Siz de kendinizi tuttunuz, çok sinirlendiniz.
Yarım saat falan tuttum. Sonra artık söylemek zorundaydım yani.
Çok sinirlendiğinizde birine kafa göz dalmamak için kendinizi zor tuttuğunuz bir anınızı anlatır mısınız?
Yok, öyle bir anım yok.
Peki hiç öyle bir anınız olmadı mı? Çok sinirlenip kendinizi tuttuğunuz.
Çok sinirlenip kendimi tuttuğum olmadı.
Tutmuyor musunuz genelde? Ne oluyor mesela sonra?
Kafada kafa göz dalıyorum işte dediğiniz gibi.
Ben çok sinirlensem e, tespih çekerim. Hiç kimseye karışmam. Ne işim olur?
Çok sinirlendiğiniz ve böyle birine kafa göz dalmamak için kendinizi zor tuttuğunuz bir an oldu mu?
Ya, hayır, olmuştur tabii ki. Özellikle kişisel eşyalarımın başkası tarafından karıştırıldığında diyebilirim.
Yok, daha sakin bir insanım ben.
Çok sakin görünüyorsunuz zaten.
Lise zamanımızda kopya çekiyorduk. Sınav kağıtlarını çalmıştık. İşte bizi ispiyonlamışlardı ama bir şey yapamamıştık. Müdürler yaparsanız okuldan atarız demişlerdi, öyle.
Hayır, tutmuyorum. Ben tekvandocuyum. Direkt dalıyorum zaten yani.
Tebrik ederim, harikaymış o da. Ben ben onu yapamıyorum. Böyle çok sinirlenip birine kafa göz dalmak isteyip de kendinizi tuttuğunuz bir anınızı anlatır mısınız?
Biz dalıyoruz genelde ya yani.
Yani çok, çok mantıklı bir çözüm değil tabii ki ama genelde kullandığımız yöntem odur. Yoksa bu ülkede yaşanmaz diye düşünmekteyim.
Var.
Mesela?
Haksızlığa gelemediğim zamanlarda genelde böyle bir his yaşıyorum ama genelde kendimi bastırmaya çalışıyorum.
Peki en son kendinizi bastırdığınız anınız ne zamandı?
Dün akşam.
Ne oldu? <laughs>
Ee, bir e, vatandaşımız sabrımızı sınadı hepimizin. E, kendimizi bastırmaya çalıştık. Onları da görmemezlikten gelmeye çalışıyoruz. Böyle devam ediyor işte.
Birine böyle kafa göz dalmamak için kendinizi zor tuttuğunuz bir anınız var mı?
Ee, yani bunu her an yaşıyoruz zaten. Ee, hayır yok.
Mesela şu an ben mi? <laughs> Ne kadar her an?
Sizle alakalı, sizle alakalı bir şey yok ama genel olarak hani e, insanlara tahammülüm biraz az. Ondan dolayı herkese aynı tepki verebilirim yani.
Kendinize böyle birine kafa göz dalmak istediğiniz ama kendinizi zor tuttuğunuz anlar oluyor mu?
Elbette.
Böyle bir anınızı anlatır mısınız?
Yani tabii insanın zaman zaman herkesin olmuştur ama çok uzun zaman oldu ya böyle bir olay yaşamıştım. İş yerimdeydim, amirlerime kızdım. Cam çerçeve indirmiştim.
<laughs> Kendinizi pek tutmamışsınız gibi geliyor kulağa.
Öyle. Evet, aynen.
<laughs>
Bu yüzden de ceza almıştım.
Moda halkının birilerine kafa göz dalmamak için neler yaptığını duyduk. Peki siz kendinize nasıl engel oluyorsunuz? Yorumlara yazın. Hepsini okuyacağız.
Kırıldı ya.
<laughs> Nasıl ya?